Stars oynayacağız. Şöyle bir kulübümüz var arkadaşlar. T R Türkiye diye gelebilirsiniz. Liderlik tablolara bakıyoruz. Biz Mo sıralamasındayız arkadaşlar. Mo. iki yüz otuz sekiz. Arkadaşlar sizden bir kişi daha gelirse tamamen şey bitirebiliriz. iki, iki yüze geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi bugün detay videosu yapacağız. Ve şöyle ilk detayımıza başlayalım. Arkadaşlar, Colette'in ayakkabılarını görüyorsunuz. Siyah. Ve buradan Edgar'a bakıyoruz. Edgar nerede? Burada en altta. Edgar'ın ayak, ayakkabılarının altları da böyle. Edgar'la Colette'in bir ilişkisi o-, olabilir arkadaşlar. Ve şimdi bu karakterimizi denediğimizde bu görüntü arkadaşlar. Albay Raf'ı denediğimizde ultimizi şöyle atıyoruz. Bu her yerde oluyor. Alıyoruz, bir yerde bir şey kalıyor. Normalde böyle bir şey olmuyor. Bu hata olabilir. Böyle bir şey arkadaşlar. Çok güzel sekiyor bunlar. Bak, şimdi diğer detayımıza geçelim. Şimdi dostluk maçı. Dostluk maçından yılan dükkanı sanırım. Yılan dükkanına giriyoruz. Girelim. Bakın burada Albay Raf duruyor. Buna, buraya Albay Raf'la girerseniz buradaki Albay Raf kayboluyor. Çünkü o sizi izliyor. O yüzden hemen diğer şeye geçelim. Arkadaşlar bunlar başkalarının yaptığı haritalar gibi. Mesela neydi? Bir şey Galak Galaxy'yi görmüştük az önce. T Galaxy. Güzel bir harita. Bu da, ama yaptıkları çok da güzel olmuyor. Türklerin, İngilizlerin yaptığı haritalar farklı. Öyle şeyler arkadaşlar. Ve diğer şeyimize geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün Pilot, pilot mu? Pilot Colette geldi. Şu an biz uzay temasındayız. Ve bu geldi. Bu uzaylıya benzemiyor. Çünkü ismi pilot. Pilot kim olur yani? Uçağı kullanan kişi o- olmaz mı? İşte o pilot diyor. Olmaz yani. Böyle bir değişiklik diye bir şey gelmiş. Ne bu neydenmiş? Yeni ay yılı iki bin yirmi bir kostümü. Arkadaşlar. Bir de niye buraya geldi bu? Niye yeni ay yılı kostümleri diye geldi ki? Şuraya da gelebilirdi. Kostümler bölümüne. Normalde bazı kostümler buraya geliyor yani. Arkadaşlar bir de bir Brawl Pass videosu koyacağım. Çok güzel bir Brawl Pass videosu olacak. Böyle tamamen bir Brawl Pass açacağım. Böyle sonuna kadar. Belki buradaki Brawl Pass'i de alabiliriz. Veya diğer Brawl Pass'i alırız arkadaşlar. Minik bir detay videosu oldu. Burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Güle güle, bay bay.